Hoş geldin. 28 günde TYT Biyoloji bitireceğimiz kampımıza 14. günle kaldığımız yerden devam ediyorum. Bugün işleyeceğimiz konudan sonra kampımızı yarılamış oluyoruz. Çok harika ve çok sağlam gittiğimizi düşünüyorum. Çünkü konu içeriğimiz çok sağlam. Bir de ona ek olarak ben de kitap içerisinden sana ödevlendirme yapıyorum. Hatta dün işlediğimiz konudan sonra da ödevlendirme yapmıştım. Hemen kitabımı açayım. Poster takvimimi de kenara bırakayım. 13. günde biz hücre zarından madde geçişlerinin ikinci kısmını işlemiştik. Ödevlendirme yapmıştım. 13. günün ödevlerini yaptığını da düşünüyorum. Bugün işleyeceğimiz konuya gelmeden önce de videomu beğenmeni ve kanalıma abone olmanı istiyorum. Hadi gel şimdi kitabımızı açalım ve bugün ne işleyecekmişiz ona bakalım. İçindekiler kısmını açtığımız zaman 14. günde bilimsel yöntem basamaklarını işleyeceğimizi görüyorum. Bu konuyu da bugün işledikten sonra 14. günün sonunda hücre ünitesinde birlikte bitirmiş oluyoruz. Harika bir şekilde ilerliyoruz. Ben hemen buraya geldiğimde 14. günü anlatacağım için kamp yolumu hızlı bir şekilde boyayayım. Sen de videoyu izledikten sonra boyamayı ihmal etme. Hadi gel şimdi bilimsel yöntem basamaklarına bakalım. Şimdi bilimsel yöntem basamakları ya da bilimsel yöntem ne demek? İlk önce ondan bahsedelim. Bilimsel bir bilgiye ulaşabilmek için geliştirilen sistemli çalışmalarının bütününe biz bilimsel yöntem adını vermiş oluyoruz. Peki neden insanlar, bilim insanları bilimsel çalışma yapmak istemişler? Şimdi kafalarına göre şu şudur, bu budur dememişler değil mi? Belli bir sıraya, belli bir düzene göre çalışmalar gerçekleştirmişler. Biz de o çalışma basamaklarını şimdi birlikte işleyeceğiz. İlk önce bilimsel çalışma basamaklarının ilki gözlem yapılması. Yani bir gözlem yapmam lazım, nitel ve nicel olmak üzere. Bunların detaylarını biraz sonra anlatacağım. Gözlem yaptıktan sonra gözlem sonucunda elde ettiğim verileri toplamam gerekiyor. Verileri topladıktan sonra da bir problem ortaya çıkacak artık. Problemi tespit edeceğim. Problemin varlığının ne olduğunu ortaya çıkarmış olacağım. Daha sonra buna uygun olarak bir hipotez kuracağım. Yani geçici bir çözüm yolu üreteceğim. Bu denenebilir, sınanabilir bir şey olmalı. Çok çok önemli. Daha sonra bu hipotezi kurduktan sonra hipoteze dayalı tahminler yapmam gerekiyor. Tahminler eğer ile başlıyor, ise ile devam ediyor, dır ile biten bir cümle olmalı. Tamam mı? Bunu da yeri geldiği zaman detaylı anlatacağım. Sadece senin şu an odaklanman gereken bu bilimsel yöntem basamaklarının neler olduğu. Devam edelim. Tahminlerimizi yaptık ya, tahminler sonucunda bir de kontrollü deneyler yapmamız gerekiyor. İşte bu kontrollü deneyler bağımlı ve bağımsız değişkene bağlı olarak ortaya çıkardığımız elemanlar olmuş oluyor. Şimdi ben hipotezi kurdum, tahmin yaptım, tahminler sonucunda da kontrollü deneyler yaptım.
Eğer bu kontrollü deneyim benim hipotezimi destekliyorsa, yani ortaya attığım geçici çözüm doğruysa benim deneyimi rapor etmem gerekiyor. Yani rapor ettikten sonra diğer bilim insanları onları test edecek. Yani o bilimsel çalışma basamaklarını onlar da yapacaklar. Bakalım benim doğru bulduğum gibi onlar da buluyorlar mı? Eğer buluyorlarsa gerçek adını almış olacak. Diyelim ki sonuç olayın nedenini açıklıyor. İşte bunun sonucunda teori oluşuyor. Nasıl meydana geldiğini açıklıyorsa da kanun oluşmuş oluyor. Burada seçeneklerde en çok karşımıza çıkan kavramlardan biri teorinin kanuna dönüşmesiyle alakalı cümleler olur. Aman diyeyim, dikkat et. Teori hiçbir zaman kanuna dönüşmez. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi biz her şeyi düzgün bir şekilde anlattık. Tamam, hipotez doğru oldu ve doğruluğun sonucunda da teori, kanun, gerçek adını verdiğimiz yapılar oluştu. Diyelim ki kontrollü deneyler sonucunda bizim hipotezimiz doğru çıkmadı. O zaman bizim yapmamız gereken işlem tekrar hipotezi kurma aşamasına geri dönmek olmalı. Yani senin ortaya koyduğun geçici çözüm yolun var ya, onu tekrarla. Demek ki ondan dolayı o olay gerçekleşmedi gibi. Merak etme, biraz sonra örnek vereceğim. Örnekler üzerinde daha net anlamış olacaksın. Şu anda sen bilimsel yöntem basamaklarının sıralamasını öğreniyorsun sadece, tamam mı? Yani o zaman burada unutmamamız gereken neymiş? Hipotezimiz kontrollü deneyler sonucunda eğer uygun değilse, doğru değilse hipotezi kurma aşamasına geri dönmüş oluyormuşuz. Şimdi hemen bu içeride söylediğim, bu basamakların içerisinde söylediğim nitel gözlem, nicel gözlem, bağımlı değişken, bağımsız değişken gibi kavramları ya da kontrollü deney nasıl yapılıyor onlardan bir bahsedelim. Gözlem ikiye ayrılır. Nitel ve nicel gözlem olmak üzere. Nitel gözlem sana bana göre değişecek. Tamam mı? Yani mesela ben şu an diyorum ki ay hava çok sıcak diyorum. Ama bu bana göre olabilir. Belki sen sıcağı çok seviyorsun. Sana göre normal gelecek, tamam mı? Yani nitel gözlem dediğimizde duyu organları ile yapılan bir gözlem olmuş oluyor. Burada herhangi bir elektronik bir alet vesaire kullanmıyoruz. Sadece sana bana göre değişen, benim fikrimce böyle olan şeylerden bahsediyoruz. Mesela hemen bir örnek verecek olursak bir ağaçtan bahsedelim. Ben bu ağacı gördüğümde diyorum ki bu ağaç kısa diyorum. Neye göre kısa, kime göre kısa? Tamam mı? Ya da hava sıcak, kime göre sıcak, kime göre soğuk, bu şekilde. Nicel gözlemde de şöyle düşüneceğiz. Mesela bu ağacın boyunu ölçeceğiz ve belli bir santimin üzerindeyse diyoruz ki ona boyu uzundur, boyu kısadır gibi. Ya da hava sıcak dedim ya biraz önce ben. İşte termometre ile ölçmem sonucunda da havanın atıyorum 35 santigrat derecede çıkıyor olması da sıcaklığın göstergesidir. Bu herkese göre sıcaktır. İşte nicel gözlem dediğimde ölçme araçları ile kullanılan yapılan bir Gözlem olmuş oluyor. Sayısal ifadelere yer verilir burada ve sana bana göre değişmeyendir. Kesinlikle herkese göre aynıdır. Yani ağacımız 15 santimse sana göre de 15'tir, bana göre de 15'tir. Yani yanlış ölçme gibi bir durum olmadığı sürece herkes doğru bir şekilde ölçtüğünde o ağacın boyunun 15 santim olduğunu anlar gibi düşünmeni istiyorum. Hipotez neydi? Geçici çözüm yoluydu, değil mi? Denenebilir ve sınanabilir olması çok önemli. Çünkü doğru ya da yanlış olabilir. Yanlış olursa biz zaten kontrollü deneyler sonucunda bunu anlıyorduk ve diyorduk ki tekrar ben hipotezi kurma aşamasına geri dönmeliyim diyordum. O zaman ben bir hipotez kurarken bazı şeylere dikkat etmem gerekir. Mesela dedik ya, denenebilir ve sınanabilir olmalı. Yani teste uygun olmalı. Ya da mesela bir problemim var ya benim, elimde bir problem var. Hipotez kurma aşamasından bir önceki basamak problemin belirlenmesiydi. İşte o probleme uygun olarak bir hipotez kurmalıyım, değil mi? Yani ona uygun bir çözüm yolu üretmeliyim. İşte probleme çözüm önerebilmeli. Eldeki verilere uygun olmalı. En başta yaptığımız gibi gözlem yaptık, veri topladık ya, o verilere uygun bir şekilde ben hipotez kurmalıyım. Denenebilir, sınanabilir olmalı dedik ve yeni tahminlere açık olmalı. Farklı farklı çözüm yolları üretebilmeliyim. Yani ben hipotezi kurma aşamasına geri döndüğümde ona uygun olarak başka bir tahmin yapabilmeliyim. O yüzden bu kısımlar çok çok önemli. Burayı da anladık. Hipotez nasıl oluyor, nasıl yaparsam çok daha iyi bir şekilde bilimsel çalışma basamağında ilerlerim. Bunu da gördük. Gelelim tahmine. Tahmin dediğimiz şey hipoteze göre oluşturulan bir eleman. Bu cümle eğer ile başlıyor, ise ile devam ediyor, dır ile de bitmiş oluyor. Genellikle bu şekilde bir tahmin cümlesi kurulur. Hemen burayla ilgili sana bir örnek vereyim ki daha net bir şekilde aklında oluşsun. Şimdi benim bir bitkim var saksıda. Bu saksıdaki bitki çiçek açmıyor. Ben de diyorum ki demir minerali eksik olduğu için bu bitki çiçek açmıyor diye hipotez kurmuş oluyorum. Tamam mı? Yani mineral eksikliğine bağlı olarak oluştuğunu söylemeye çalışıyorum. O zaman buradaki tahmin cümlem şu olmalı benim. Eğer bu bitkinin çiçek açmama sebebi mineral eksikliği ise ben demir minerali verdiğimde bu bitki çiçek açmalıdır gibi bir cümle kullanmalıyım. Anlaştık mı? Bu şekilde bir cümle olmalı. Bunu da zaten biraz sonra daha detaylı bir örnekle sana anlatmış olacağım. Gelelim şimdi kontrollü deney yapma aşamasına. Tahminden sonra biz kontrollü deney yapıyorduk ya. İşte o kontrollü deneyler sonucunda hipotezin doğruluğu ya da yanlışlığı hakkında bilgi sahibi oluyorduk ve ona göre yolumuzu çiziyorduk. Bizim kontrollü deney dediğimiz olayda bir kontrol grubumuz var, bir de deney grubumuz oluyor. İşte burada her faktör aynı tutuluyor, sadece bir eleman değiştirilerek ona uygun çalışmalar yapılmış oluyor. Yani bir olayı etkileyecek faktörlerden sadece birinin değiştirilip diğerlerinin sabit tutulmasıyla yapılan çalışmaya biz kontrollü deney aşaması adını vermiş oluyoruz. Burada bağımlı değişken ve bağımsız değişken dediğimiz kavram var.
Deneyde etkisi araştırılan değişkene bağımsız değişken diyoruz. Bağımsız değişken sonucunda oluşan olaya da bağımlı değişken diyoruz. Hocam ne güzel söylediniz böyle, çok karışık değil mi? Zaten bize bunu soruyorlar. Hemen şimdi sana örnek üzerinden anlatayım bu bağımlı bağımsız değişken olayını. Biliyorum karışık ama gerçekten sordukları için örnekle açıklamak istiyorum. Şimdi diyelim ki biz bir bitkinin fotosentez hızına etkisini araştıracağız ve bu araştıracağımız deneysel çalışma bizim kontrol grubumuz, yani ışıkla ilgili olsun, tamam mı? Işığın fotosentez hızına etkisine baktığımda tek bir değişken olması gerekiyordu ya. Bu nedenle kırmızı ışığın fotosentez hızına etkisini araştıralım. Şimdi o zaman bir kontrol grubumuz var, bir deney grubumuz var. Biz bütün şartları sabit tutuyoruz ama deneysel çalışma uyguladığımız deney grubumuza kırmızı ışık veriyoruz. O zaman kırmızı ışık benim neyim oluyor? Bağımsız değişkenim. Yani reaksiyonda etkisi araştırılan değişken midir? Evet. Peki kırmızı ışık verdikten sonra o bitkinin fotosentez hızının değişimi ne oluyor? Bağımlı değişken oluyor. Yani bağımsız değişken sonucunda oluşan bir şey olduğu için, ona bağlı olarak çıktığı için bağımlı değişken adını almış oluyor. Reaksiyonda etkisi araştırılan değişkene bağımsız değişken, bağımsız değişken sonucu oluşan elemana ise bağımlı değişken adını vermiş oluyoruz. Hemen bir örnek daha söyleyeyim sana. Burası gerçekten önemli. Şimdi benim 3 tane bitkim var burada saksılarda. Bunların her birinin su miktarı ve sıcaklık miktarı aynı ama onlara verdiğim mineraller değişik. Kontrol grubunda tüm mineraller var ama ikinci de demir yok. Üçüncüde de magnezyum yok. Tamam, şimdi o zaman ben burada neyi araştırıyorum? Mineral maddenin bitki gelişimine etkisini araştırmış oluyorum. Yukarıda verilen deneyde tüm şartlar sabit tutulup sadece mineral çeşidi değiştirilmiştir. Burada mineral çeşidi nedir? Bağımsız değişkendir, değil mi? Bağımsız değişken sonucu oluşturduğum şey ise bağımlı değişken olmuş olacak. Yani hangisi o mineralden daha çok etkileniyor ve daha olumlu bir şekilde etkileniyor? İşte bunun sonucunda oluşan şey de, yani mineral maddenin bitki gelişiminde meydana getirdiği değişim ise bağımlı değişken olarak karşımıza çıkmış oluyor. Tamam mı? Önemli bu kısımlar, önemli olduğu için birkaç tane özellikle örnek vermek istedim. Şimdi bir de ben bir örnek vereyim. Onun üzerinden konuşup artık bu kısmı bitirelim. Bilimsel çalışma örneğimiz var. İlk önce ne yapıyoruz? Gözlem yapıyoruz. Veri topluyoruz. Veriler topladıktan sonra problemi belirliyoruz. Probleme uygun olarak bir hipotez kuruyoruz. Hipoteze uygun tahminler yapıyoruz ve bu tahminleri kontrollü deneylerle destekliyoruz. Eğer sonucumuz doğruysa gerçek adını alıyor, değilse tekrar hipotezi kurma aşamasına geri dönüyoruz. Hemen örnekler üzerinden bakalım. Saksıda bitkiler çiçek açma döneminde olmasına rağmen çiçek açmıyor. Bu bir gözlem.
Ve bunun gözlemi sonucunda ben şimdi verileri toplayacağım. Nitel ve nicel olmak üzere. Bakıyorum bitkiye. Bitkinin toprağı sert ve kuru ve bitkinin bulunduğu ortamda ışık yok diyorum. Bunlar benim gözlemlerim ve verilerim. Tamam. Ben buna uygun olarak şimdi ne yapacağım? Problemi belirleyeceğim. Yani problemim ne benim? Saksıdaki bitkinin çiçek açmaması değil mi? Saksıdaki bitkinin çiçek açmamasının nedeni nedir diyorum. Problemim bu. Şimdi hipotezi kuralım birlikte. Probleme uygun olarak bir hipotez kurmam lazım. Yani diyeceğim ki ben işte bu bitkinin çiçek açmamasının sebebi mineral eksikliğidir. Ya da mesela ışık yok demişti ya, ışık olmamasıdır. Ya da işte bana ne dedi başka? Sert ve kuru toprak dedi. Toprağın kuru olması, susuz kalması falan. İşte bunların hepsi birden fazla hipotez olarak benim karşıma çıkıyor. Hemen buradaki örnek üzerinden ilerleyelim. Saksıdaki bitkide yeterince su olmadığı için bitki çiçek açmıyor şeklinde bir hipotez kuruyorum. Şimdi ben bu hipotezi neye göre? O toprağın sert olması ve susuz kalmasıyla alakalı olduğunu söyledim. Yani o çiçek açmama sebebi budur dedim. Şimdi bakalım bunların doğruluğunu söyleyelim. Yani tahmin yapalım. Tahmin eğer ile başlayıp ise ile devam edecek ve dır ile bitecekti ya. O zaman cümlem nasıl olmalı? Eğer bitki saksıda yeterince su olmadığı için çiçek açmıyorsa su verildiğinde çiçek açmalıdır demeliyim, değil mi? Tahminim bu. O zaman şimdi bu tahmine uygun olarak kontrollü deney yapayım. Bitkiler kontrol ve deney grubu olmak üzere ikiye ayrılıyor. İki tane aynı bitkimiz var. Deney grubuna yeterli miktarda su ilave ediyorum ki bakayım kontrollü deneyde olmayan burada olacak mı? Yani bitki çiçek açacak mı? Tüm şartlar kontrol grubuyla kesinlikle aynı olmak zorunda. Biraz zaman geçtikten sonra ikisi arasında kıyaslama yapacağım. Sonuca bakayım. Deney grubundaki bitkide çiçeklenmenin başladığı görülüyorsa, o tamam. Demek ki bu bitkide yeterince su yoktur. O nedenle bu bitki çiçek açmamıştır derim. Yani hipotezim doğru olmuş olur. Sonuç tutarlı olduğu için hemen benim bunu raporlandırmam ve gerçek haline aldırmam gerekiyor. Ama bunun için tabii ki diğer bilim insanları da benim yaptığım çalışmanın aynısını yapacaklar ve onlar da test edecekler. Doğruysa gerçek haline almış olacak. Ve bu şekilde de olayın nedenini ve nasılını açıklıyorsa ona göre işlemler devam etmiş olacak. Ama diyelim ki böyle olmadı. Yani bizim hipotezimiz tutarlı olmadı ve sonucunda bitkide çiçek açma durumu gözlenmedi. O zaman hipotez kurma aşamasına geri dönmemiz gerekiyordu. O zaman diyecektik ki suyla alakalı değil bu. O zaman ışık verseydim bu bitki çiçek açardı gibi bir cümleyle hipotezime devam etmem gerekecekti. Anlaştık mı? Bu kısımla birlikte, bu örnekle birlikte aslında bilimsel çalışma basamaklarını çok iyi anladığını düşünüyorum. Şimdi buraya bir görsel eklemek istedim. Bilim hayal kurmakla başlar diyorum ya, aslında her şey hayal kurmakla başlar. Yani hayal kurmaktan vazgeçmeyin. Özellikle bunu söylemek istiyorum.
Hayatımızın her aşamasında bizi baskılayacak, bize ket vuracak, bizim bir şeyler başarmamızı engelleyecek insanlar hep karşımıza çıkacak. Ama lütfen siz hayal kurmaktan hiç vazgeçmeyin. Hatta eskiden bize annelerimiz falan ya da ailemizden biriler bir şey dediğimiz zaman durup durup icat çıkarma falan derlerdi. Keşke o kadar bizi baskılamasalarmış. Belki çok daha hayal gücümüz geniş olurdu. Daha farklı şeyler yapabilirdik. Ama gerçekten çok önemli. Bilim de olsa, hayatımızın diğer aşamaları da olsa gerçekten hayal kurmalıyız. Ama bunlar edinilebilecek hayaller olmalı. Yani böyle havai bir şekilde uçmamalıyız. Biraz ayağımız yere sağlam basarak böyle hayaller kurmalıyız. Bunu da ekstra söylemek istiyorum. Gelelim şimdi cevap sende sorusuna. Bu soruyu buraya bırakıyorum ve senin çözmeni istiyorum. Doğru cevabını da yorumlardan yazmanı bekliyorum. Ben de en kısa zamanda doğru cevabı yorumlardan yazmış olacağım. Video içerisinde aklına takılan, anlamadığın herhangi bir yer varsa onu da yorumlardan sorabilirsin. Hemen burada unutmadan ödevini vermiş olayım. Kitabımızdan 14. günün sonunda yer alan öğretici ve ÖSYM sorar soruları var. Onları çözüyorsun. Yarın geldiğimiz zaman ödevini yaptın mı yapmadın mı bunu mutlaka soracağım. Desteklerin benim için çok ama çok kıymetli. Bunun için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. 15. günde yani yeni ünitede görüşürüz. Hoşça kal.